Cezası bir Ocak iki bin yirmi üçten sonra dört bin altmış dört lira oluyor. Ehliyetsiz araç kulananlar, yandınız kardeşim. Şu anki cezanız üç bin altı yüz yetmiş dört lira. bir Ocak'tan itibaren sekiz bin yüz doksan liraya çıkıyor ehliyetsiz araç kullanmak. Ve ehliyette ehliyetsiz araç kullanmaya şeyde giriyormuş ha. Trafik polisleri konuştum. Ehliyeti evde unutmaya giriyor.
Hı hı.
Yani ehliyet almadan kullanmak değil, ehliyeti evde unuttun.
Yanında bulundurmak önemli, evet.
Yanında bulunduracaksın kesinlikle. Ve efendim en büyük trafik cezası değerli izleyenler. Duyduk duymadık demeyin. Drift, drift atmak. dokuz bin yüz yirmi beş lira cezası varmış. dokuz bin yüz yirmi beş lira iki bin yirmi üçte bir Ocak'ta yirmi bin üç yüz kırk iki liraya çıkarılıyor. Aracı plakasız kullanırsanız şu anki ceza iki bin üç yüz on iki lira, beş bin yüz elli dört liraya çıkıyor. Emniyet şeridini ihlal ederseniz dört bin altmış dört liraya çıkıyor. Çok yakın takip mesafesi yapmak dört yüz otuz altı lira. Trafik sigortası olmadan trafiğe çıkmak da dört yüz otuz altı liralık cezayla karşılaşacak. Trafik cezalarını sonuna kadar destekliyorum. Ee, dikkatli araba sürelim. Ecele, aceleden ecele gidermiş. Evraklarımız hazır olsun. Alkollü de araç kullanılmasın. Dikkatli araba, araç sürelim. Yoksa bu rakamlar can yakıcı para cezaları.
Hı hı.